Giysi dolaplarından sonra burada benim baretim var. Onu da görebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Şuraya bodrumumu çizdim. Toprak şeyini. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gül. Konya Teknik Üniversitesi'nde Mimarlık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün yurtta bir günümü göstereceğim. Sizlerle bir vlog çekeceğiz. Hem yurt odamı biraz gezdireceğim, hem biraz sizinle bir toparlama yapacağız. Bir ortalığı bir toparlayacağız. Ayrıca bugün çamaşır günü yaptım kendime. O yüzden biraz onlara da şahit olacaksınız. Daha sonra da biraz ders çalışacağız. Bir mimarlık öğrencisi başka ne yapabilirdi? E, hazırsanız başlayalım. <laughs> Odamıza bu kapıdan giriş yapıyoruz. Sonra burada böyle dolaplar var. Herkesin kendi numarası var. Üstte de valizlerimizi koyduk biz. Yani oraya koymamız gerekiyor. Benimki burası. Şöyle. Böyle geniş bir dolap. Askısı var üstte. Altta da böyle basamak basamak e, şeyler var. E, üstte de şöyle bir dolap var. Herkesin birer tane var ama bilmiyorum, ben kullanmıyorum. Çünkü kilidi falan olmadığı için ne koyacağımı bilemedim açıkçası. Aslında belki bir şeyler koyabilirdim ama burayı da size bir düzenleyeceğiz. Çok dağınık değil ama yine de düzenlemek istiyorum. Ee, şuradaki çoraplarımı falan devirdim ben bir. İki tane e, askı ve aynası var. Girişin hemen solunda burada ayakkabı dolaplarımız var. Bayağı şöyle dolap. Üstünde de bir tane var. Biz hepsini neredeyse doldurduk. Şimdilik odayı çok göstermeyeceğim. Biraz dağınık çünkü. Burası tuvalet. Şurada askı var. Burası da banyomuz. Burayı çok göstermeyeceğim çünkü biraz özel eşyalarımız falan var. Lavabomuzu da göstermeyi şu an tercih etmiyorum. Ee, ben bir burayı toplayayım. <laughs> Ondan sonra görüşelim. Ee, bir bakım yapalım. Cilt bakımı. Sonra da çamaşırımı falan almaya gideceğim. Saatim geliyor. Burada devam ediyoruz. Giysi dolaplarından sonra şurada bir askılığımız var. Burada da dolaplar ve çalışma masaları var. Kendi masamdan göstereyim. Ee, çantamı buraya koymak zorunda kaldım. Dolabı kullandığım için. Bu da benim tripodum, az önce videonun başlangıcında çektiğimiz yer. Ee, şurası şöyle bir derince bir yer. Burada benim baretim var. Sonra şu dolabın içinde ben üste böyle yiyecek mi yiyecek bir şeyler koydum. Tuvalet kağıdını falan koydum. Burada işte eşyalarım var. Bakım malzemeleri, cart curt falan, onları koydum buraya. Ve çantamı da buraya koyuverdim. Nereye geçiyoruz? Burada karşılıklı iki yatak var. Böyle. Şurası benim yatağım. Çamaşır günü yaptığım için bugün nevresimlerimi de değiştirdim.
Ee, onları birlikte takarız. Şurada su torbam kurusun diye öyle koydum. Sonracığıma böyle bir yurt manzaramız var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Şurada çekmeceler şöyle. Bu küçük çekmece. Burada da büyük çekmece. Burası biraz daha derin. Oraya da lavanta kesesi atsın, attım güzel koksun diye. Burada buzdolabımız var, bir adet küçük. Ve bu şekilde. Şimdi sıra bunlara geldi. Yastığımı değiştirdim. Boynum tutulmuştu. Yani bayağıdır, birkaç gündür geçmiyor. Ve yastığım da çok sertti. Dedim benim bu yastığı değiştirmem lazım. Çünkü dinlenemiyorum bile. Bu tarafım tutulmuştu. Ağrıyordu. O tarafım bugün geçti gibi oldu. Bu sefer de diğer tarafım ağrıyor. Yani daha sonra bir kas gevşetici falan da süreyim ben. Şunu bir takalım. Şimdi diyeceksiniz haşır huşur bize dinletiyorsun değil mi? Alta müzik koy. Tamam, koyuyorum.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no Idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Bunu sıkıyorum burada.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once.
Bakın bu şekildeydi demeyeceğim tabii ki. <laughs> Maske de yapacağız. Ama çok yoruldum. Dinlenmem lazım. Bir de şuraya bir kas gevşetici önce sürmek istiyorum. Sonra onlar gerçekten, onlar gerçekten sonraki iş yani. Şimdilik bir mola. Ah, selam. Geldiniz mi? Fark etmemişim geldiğinizi. Ne mi yapıyorum? Vallahi o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Ee, ve boynum falan çok kötü şu an. Çok ağrıyor. Kas gevşeticimi falan sürdüm. Biraz dinleniyorum şu an. Aşırı yoruldum. Sürekli aşağıya in çık yaptım. Hem nevresim değiştirmeye indim. Bir kere yanlış saatte inmişim. İn çık yaptım boş yere. Sonra çamaşırı atmaya indim çıktım. Tekrar <laughs> almaya gittim geldim falan. Böyle bir şey oldum yani. Yoruldum. Çok yoruldum. Çamaşır ser, nevresimleri tak falan. Gerçekten bir de boynum da ağrıyınca onun da etkisiyle bir zorluyor yani. Beni gerçek anlamda zorluyor. Şu anda e, tiyatroya çalışıyorum. Ne tiyatrosu falan diyecek olursanız. Şöyle, e, bu sene ben mimarlık sahnesinde tiyatro diye bir ders alıyorum. Seçmeli bir ders. E, onun için repliklerimi ezberlemem gerekiyor. Dedim dinlenirken bir yandan onu biraz ezberleyeyim, çalışayım. Onu yapıyordum. Bir yandan da bir şeyler atıştıracağım öyle.
Maske yapacaktım. İnsanlar bekliyor maske yapmamı iki saattir. Yapalım arkadaşlar. Bunu yapacağız. Böyle Kore maskesi. Gelin. Ben de gelin. Marchez avec moi. Maske zamanı yaşasın. Ah, sıçradı. Neyse. Pas problem. Şimdi şurada dur. Dik dur, düşme. Bunları da açmasını hiç sevmiyorum. Çok yapış yapış oluyor. Bir de bunlar çok akıyor biliyor musunuz? Bayağı böyle nemli. Çok nemli bir maske. Bunları tavsiye ederim. Şeyde falan var. Ne onun adı? Gratis'te falan. Bu Kore maskelerinden bayağı bir var. Çeşit çeşit. Ben seviyorum. Çok nemli olduğu için. Cildimin de şu sıralar neme ve sevgiye <laughs> ihtiyacı var. Şaka. Ama biraz stresimin azalması gerekiyor cildimin düzelmesi için. Her yerimde sivilceler çıktı. Çok zor. Kocaman bu maske ya. Benim yüzüm küçük. Kardeşim. Bunlar böyle. Mesela şurası niye o kadar uzun burası? I don't know. Şimdi size projemi göstereceğim. Neredeydi? Of, çok kalabalık masaüstüm bulamıyorum. Evet müze, evet buldum. Masaüstümü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir ara düzenleyeceğim inşallah. Burada maske sürekli kayıyor, sinir oluyorum. Maske olduğu için düzgün konuşamıyorum. Botokslu gibi konuşuyorum. O yüzden kusura bakmayın, çok kayıyor böyle. Sinir oluyorum. Tabii bunun bir de üç D'sini açmak lazım. Bundan ne anlayacaksınız değil mi? Nerede benim üç D'm?
Ben video çekerken mala bağlıyorum. Bildiğim şey gelmiyor falan. <laughs> Ama diğer elimi kullanmam lazım. Nasıl kullanacağım? Ya ben döndürerek göstermek istiyorum şu anda. Ama tripodum falan şöyle mi koysam? Evet arkadaşlar, projemi şu anda görebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Şuraya bodrumumu çizdim. Toprak şeyini falan düzenleyeceğim inşallah. Müze projesi. Döşemeleri falan attığım için bir bok gözükmüyor tabii ki. Ee, şeyleri ekleyeceğim. Pencereleri falan eklemem lazım buraya. Ee, camları, cam yüzeylerimi. Kapıları falan ekleyeceğim. İçine de aynı şekilde kapıları falan ekleyeceğim. Ee, şunu mesela şöyle yaparsak görürsünüz. Burada da duvarlarım var ya. Ben bunu her hafta bir üst katını modelliyorum. Yani bir zemini modelliyorum. Sonra üst katı modelliyorum. Sonra işte bodrumu modelliyorum. Biraz döşeme atıyorum falan. Bu hafta da inşallah camları falan koyacağım. Cepheleri falan yapacağım. Bu hafta çünkü cephe götürmemizi istedi hocamız. O yüzden pencereleri falan koyacağım. Güzel, bunu AutoCAD'e atacağım sonra aldığım görünüşü. Oradan düzenleme yapacağım. Sonra da e, kesitimde bir iki düzenleme yapmam gerekiyor. Planlarımda zaten çok değişen bir şey olmadı. Ben bu hafta biraz onlarla uğraşacağım. Tamamen cepheye odaklıyım. Ee, bakalım inşallah güzel olacak. Bana destek vermeyi unutmayın. Videoyu beğenin ve abone olun. <laughs> Ama bir yere de kaybolmayın. Daha markete gideceğiz. Yemekhaneyi göstereceğim size. O yüzden kaybolmayın. Maskenin izleri yüzüme çıkmış arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet. Birkaç cam eklemeye başladım ve aşırı beğendim arkadaşlar. Yani cephesi. Yani şu an anlatamıyorum ama şurada bir havuz falan olacak. Yani yönü falan çok güzel. Ee, buranın içi kafeterya mesela, burası da kütüphane. Yani çok güzel bir yerde o pencereler şu an aşırı hoşuma gidiyor. Şuralardan teras çıkışı verdim. Projeyi yeniden düzenleyeceğim. Normalde yoktu. Yani güzel olacak. <laughs> Çok güzel. Bu arada bu üstleri ben teras olarak kullanıyorum. Şuradaki ve şuradaki kotu da teras olarak kullanacağım. Diğerlerini kullanmıyorum ama burayı da sonradan kullanmaya karar verdim. Şurayı da kafeteryanın terası olarak kullanacağım. Buradan ikinci katından bunun kütüphanenin üstünü teras olarak kullanacak. İşte böyle. Yurtta tek başıma kalınca yaptığım şeylerden birisi de ne biliyor musunuz? Kendi kendime İngilizce ya da Fransızca konuşmak. Gerçekten yapıyorum bunu. Aynanın karşısına geçip böyle konuşuyorum. Yani deli diyenleriniz olabilir ama dili aşırı geliştiriyor.
O yüzden onu yapıyorum arada bir. Çok yoruldum ve sıkıldım. Camları sürekli nereye koysam diye düşündüğüm için çok yavaş ilerliyorum ve sıkıldım yani, o yüzden AutoCAD'e geçeceğim. Ama öncesinde yemek yemem lazım. Az önce telefonum kapandı, alanımda olduğu için hiçbir şey yapamadım. Zor alan boşalttım. Şu an çok açım. Bir yemek yiyeceğim. Sonra da markete uğrar mıyım, uğramaz mıyım bilmiyorum. Yani ona artık enerjim bile yok. Yani ne alacağımı da hatırlamıyorum şu an. Unuttum. Belki giderim, belki gitmem, bilmiyorum. Ama bir yemeğe inelim. <laughs> İnelim yemeğe. Şaşırttı. Abla Ezo gelin. Menümüz bu şekilde. Profiterol paralıydı. Ondan da aldım. Tavuk külbastı ve sebze. Neyse. Unuttum şu an, konuşamıyorum. Ezogelin çorba, köri soslu makarna. Ekranda da Galatasaray maçı. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Ee, ben yazın kardeşimle bir İstanbul vlogu çekmiştim. Böyle gezmiştik falan. Değişik şeyler yaşamıştık. Ama o videoyu bir türlü editleyip paylaşamadım. Sizce şu anda paylaşmalı mıyım? Ee, fikrinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Gerçekten çünkü kararsız kaldım. Geç mi oldu? Hani artık kışa falan girdik ya, böyle uyumsuz gibi hissettim. Ama atmasam da daha sonra da atamayacağım ve o videolar elimde öyle kalacak gibi hissediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın. <laughs> Aşırı yorgunum. Sağ kolum resmen uyuştu artık. Çok böyle ödev yapabilecek gibi ya da başka bir şey yapabilecek gibi hissetmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.